Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hava çok sıcak. Eve geldiniz. Bir baktınız soğuk su yok. Sıcak su çok hızlı şekilde nasıl soğutulur onu öğrenelim. Arkadaşlar şimdi bize lazım olan şeyler: suyumuz, bir de peçete. Arkadaşlar ilk yapacağımız iş, tepsiye suyumuzu koyduk, peçetemizi arıyoruz. Şimdi bunu aldık, bunu alıyoruz, bunu böyle koyuyoruz. Öbürkünü arıyoruz. İlk olanı koyalım. Bunu da yaptık. Alalım bir dakika arkadaşlar şunu. Suyumuzu koyduk oraya. Şimdi bunu da şöyle yapalım. Tamam, öbürkünü alalım. Öbürkü de oldu. Şunu şöyle yaptık. Şimdi altına yapacağız. En altına. Şunu koyduk. Şimdi bir dakika. Şunu şöyle koyduk. Suyu da koyacağız. Bir dakika. Şunu koyalım. Şöyle. Şunu koyduk. Bunu böyle de yapalım. Şimdi bunu şöyle kapatalım. Şimdi kapatalım, biraz bekleyelim. Arkadaşlar bunun hepsini kaplayasıya kadar yapacağız. Suyumuzu kattık. Şimdi şunu şöyle yaptık. Bakalım hiçbir yerde görünmeyecek su. Bakalım şimdi burada bir boşluk var mı? Yok. Şuralara bakalım. Şuraları da kapatalım arkadaşlar. Her yerini kapatalım. Şimdi alalım bunu. Şöyle kapatalım. Bir de arkadaşlar bakalım bir boşluğumuz var mı? Şimdi şurada bir tane daha varmış. Şunu kapattık. Şimdi bunu bekliyoruz biraz. Arkadaşlar şimdi her yerini ıslak peçeteyle sardık. Şimdi bunu buzdolabına götüreceğiz.
Bunu şöyle koyalım. Buzdolabımızı açalım. Bunu da alalım. Çıkalım buraya. Şunu şey yapalım. Koyalım bunu böyle. Kapatalım. Arkadaşlar bunu 5 dakika bekleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi birinci dakikamız oldu. Bunu 5 dakika bekleyeceğiz. Böyle videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ikinci dakikamız oldu. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Arkadaşlar üçüncü dakikamız oldu. Ben burada bekliyorum bu suyun olmasını. Arkadaşlar 4 dakikamız oldu. Bu videolarımızı kaçırmayın. Arkadaşlar şimdi buzdolabımızı açıyoruz. Suyumuz oldu. Suyumuzu şuradan alalım şöyle. Oo arkadaşlar bayağı soğumuş. Bunu şuraya koyalım. Şöyle çıkalım. <laughs> Arkadaşlar evde Survivor gibi aynı. Şimdi bunu açıyoruz. Şimdi suyumuzu katıyoruz. Çok merak ediyorum arkadaşlar. O evet arkadaşlar nefis. Buz gibi serinledim. Çok güzel. Arkadaşlar bizimki 5 dakikada oldu. Siz daha sonra isterseniz 10 dakikada yapabilirsiniz. Veya küçük şişeden yapabilirsiniz. Arkadaşlar bizimki oldu. Sizinki de olabilir. Sizinki olmazsa buzdolabı bozuktur. Tamirci çağırın. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.